Selamun aleyküm. Şuradan bir çıkayım da. Çok dar alanlar. Geç teyze. Geç. Adam beni geldiğimi görüyor. Ona rağmen de hala geri geri çıkıyor ya. Çok berbat bir yer. Şaboyt Rewe'ye mal getirdim. Şaboyt beldesi. Turistik bir alan. Denize sıfır. Evet. Yani abicim niye beklemiyorsun ya? Niye beklemiyorsun ya? Sen lambanı yak, lambanı, lambanı. Neyse. Şu cehennemden çıktık ya. Evet. Çok şükür işimizi de bitirdik. Bugün iki adresim var zaten. Birbirine yakın. Onları teslim ettim. Şimdi de eve doğru gidiyorum ama benim bir saatlik bir yolum var. Dün akşam bir tane video izledim. Videoda arkadaşım biri işte paylaşım yapmış. Ee, yurt dışındaki Türklerin yanında neden çalışılmıyor diye bir paylaşımda bulunmuş. Yani gerçekten de bu kadar kötü mü diye şey yapmış, yani paylaşım yapmış. Öyleyse bir paylaşımda yani yorum bekliyormuş kendisi.
Ee, ben de altta yorumları biraz okudum. Hemen hemen yüzde doksan doksan beş diyeyim. Herkes aynı yorumu yapmış. Ortalama yani. Ee, doğrudur, doğrudur, doğrudur. Darbe yedik. İşte e, deneyimimiz oldu. İşte kazık yedik. Bilmem e, çalıştırdılar. Paramızı vermediler. Veyahut da ucuz çalıştırdılar. Vesaire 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 gibi bir sürü yorum yapılmış tabii. Ee, ben de kesinlikle bu yorumlara katılıyorum. Zaten bundan bir önceki videomda da bunu özellikle belirtmiştim. Kesinlikle buraya geldiğiniz zaman Türk firmalarında çalışmayın. Çalışmayın, çalışmayın. Bunu ben dile getirmiştim. Madem ki böyle bir e, paylaşımda bulunmuş arkadaşım biri, biz de bunu biraz daha açılımını yapalım diye böyle kısa bir video yapayım dedim. Bugün cuma, haftanın son günü, dönüş yolundayım. Şimdi arkadaşlar, yani bunu yurt dışında e, çalışıp da söyleyen birisi varsa mutlaka e, dinleyin. E, yani kimse bunu e, işte bizim Türkiye'den gelen kişilerin firma kurup da veya da şirket kurup da e, çalıştırıp da işte e, ne bileyim hani giderler işte çekememezlik falan olayı oluyormuş gibisinden algılamasın. Öyle bir şey yok. İnşallah daha çok firma olur eğer dürüst kazanırlarsa, dürüst çalışırlarsa. Ama gerçekten buraya gelip firma kuranlar veyahut da burada da işte doğma büyüme olanlar, firma kuranlar özellikle ilk etapta yani ben işimi nasıl güzel yapayım, nasıl dürüstçe yapayım, yani hem insanlara hem kendime hem devlete nasıl faydam olabilir düşüncesinde değiller. Onların ilk başta ya ben işte kısa yoldan nasıl milleti işte kandırıp ya da çarpıp e, çalıştırabilirim, paralarını işte kesebilirim veyahut da alabilirim düşüncesine giriyorlar.
E tabi bizim de e, ama Türkiye'den buraya gelenler herhangi bir iş, illa ben tır şoförüyüm, illa tır şoföründen bahsetmiyorum. Herhangi bir iş olabilir. E, Türkiye'den buraya gelenler e, veyahut da işte burada yeni işe başlayanlar, yeni iş hayatına atılanlar diyeyim. Veyahut da bazı nedenlerden dolayı, mecburiyetten dolayı e, çalışmak zorunda kalanlar bizim Türk şirketlerinde. Bunlar genelde darbeyi yiyen kişiler oluyor. Ama e, büyük orantıda olanlar şöyle, e, Türkiye'den gelenler. Çünkü Türkiye'den gelenler genellikle dil de bilmezler, e, yol yordam da bilmezler. E, biraz da işte benim hemşerim, benim toprağım veyahut da işte aman bu da Türk, ben de Türk e, şeyinden veyahut da işte o da Kürt, bu da Kürt. Yani ben burada ırk şeyini girmeyeceğim. E, bana yardımcı olur niyetiyle firmaya girip çalışıyor. Ondan sonra da tabiri caizse işte bize bir argo laf vardır, görüyor. Tabii bunların içerisinde e, yapılan olan yorumları ben kayda alıyorum. İşte birkaç tane arkadaş yazmış işte olur mu işte ben mesela eleman çalıştırıyorum, ben hepsinin parasını veriyorum, e, sağlam çalıştırıyorum işte bilmem ne gibisinden. Doğrudur. Muhakkak içinde e, çok dürüst olanlar, e, gerçekten yardım edenler, yani iyi insanlar, e, güzel şirketler, sağlam firmalar yok mudur? Vardır. Ama bunlar azınlıkta olduğu için yani yüz firmadan eğer ki <laughs> beşi dürüstse yani ben buna dürüsttür demiyorum yani. Ya ben onları zaten e, istisna, onları ben saymıyorum. Tabii ki iyiler vardır. Tabii ki dürüstleri vardır. Yardım edenler de çok fazla vardır. Tabii ki ben zaten onlara ya da biz onlara bir şey demiyoruz zaten. Bizim burada demek istediklerimiz belli zaten. O yüzden Yurt dışı, yani Türkiye'den buraya, Almanya'ya veyahut da herhangi bir ülkeye e, gelecek veyahut da gidecek olan arkadaşlar var ise, yani lütfen çok dikkat edin. İyi konuşun. Her şeyinizi evrak üzerinden yapın. Yani resmi yollardan, resmi kayıtlarla her şeyinizi sağlama alın. Ondan sonra başlayacaksanız illa da bir Türk firmasında, sırf Türk firması olduğu için veyahut da e, dilde sorun yaşamayacağınız için en azından bunları sağlama alın derim. Ve bir de işte hele bir çalış. İşte üç gün, beş gün, bir ay hele bir çalış, bir göreyim. Sonra işte konuşuruz maaşları falan. İşte deneme süresi gibi bir şeyler teklif ederlerse kesinlikle yanaşmayın. Almanya'da tabii ki deneme süresi vardır ama resmidir. O bile resmi ve iki haftaysa iki hafta, bir haftaysa bir hafta, bir aysa bir ay, her neyse o bile resmi yapılıyor. Yani o bile kayıt altında. O yüzden kesinlikle hani böyle çok yapıyorlar. Ben biliyorum, tanıyorum da, çok firmayı tanıyorum da. Tanıdığım çok da arkadaş var. Bunu böyle yapanlar, çalışanları demek istiyorum yani, arkadaş derken firma değil. Arkadaş, çalışan arkadaşları söylüyorum. Tanıdığım bir sürü var. İşte e, zarar etmişler, darbe yemişler. Yazıktır, günahtır, emek sarf ediyorsun. Keza ben de iki sefer böyle bu oyunlara geldim. Ee, birisinde inşaattı, çalıştım. Hele bir çalış, bir görelim falan. Konuşuruz maaşını gibisinden. İşte bir yirmi gün, bir ay falan çalıştım. Ondan sonra konuştuk. İşte her şey güzel. İşimi beğeniyor. Ee, ne bileyim, e, her gün met ediyor. İşte işe geldiği zaman böyle hani çayımı kahvemi getiriyor. E, dört elle sarılmış bırakmıyor. Ama bir ay sonra e, aylığımızı konuşmak isteyince bana çok gülünç, çok yani çok komik bir e, rakam söyledi. E, onun söylemiş olduğu rakam, hatta kendisine ben direkt söyledim. Benim sigara parama bile yetmeyecek. O zamanlar sigara içiyordum tabii, şimdi içmiyorum ama benim sigara parama bile yetmez veyahut da ben bu para için sabahları uykumu bile bozmam demiştim. İşi bırakmıştım. Ee, o yirmi günlük, yani yirmi küsür gündü herhalde. Paramı da alamadım, vermedi. Resmen üzerine yattı yani. Çünkü resmi kayıtta bir şey yok. İşte gayri resmi çalışmışım. Sözde denemeydi yani.
Haliyle ben de bir şey ispatlayamayınca parayı da alamadım. E, ikinci bir olay da yine aynı e, şekil. O zamanlarda orada tır şoförü olaraktan çalıştım. E, çok düşük maaş veriyordu. Bir buçuk yıl çalıştım ben orada. İşte bir buçuk yılın sonunda e, bir zam istedim. Vermedi bana zamı. Kapıyı bana gösterdi açık açık. İşte kapı orada. Gidebilirsin. Ben de tabii öyle yaptım. Gittim. Ama adam benim e, aylığımın üzerine yattı. Vermedi. Gerçi ben sonradan altı yüz kağıdı, yani bir kısmını ondan kurtardım. Ama o altı yüzün üç katını da alamadım. İçeride kaldı. Vermedi. Vermiyorum dedi. İstediğin yere git, istediğin kişiye başvur. Alamazsın dedi. Birkaç tane aracı araya koydum hatta. Ona rağmen alamadım. Ve ben de o günden itibaren yemin ettim. Velev ki çok sağlam bile olsa, çok dürüst bile olsa kesinlikle Türk firmalarında, Türk şirketlerinde e, herhangi bir iş, herhangi bir sektör, yani ne olursa olsun altın bile önüme dökseler ben çalışmam ve tanıdığım herkese de aynı şeyi söylüyorum. Ama telefondan, ama şahsen tanıdığım, ama da böyle internet üzerinden e, gördüğüm videoların altında yorumlar veyahut da kendim de böyle video yaparaktan paylaşıyorum ve tavsiye etmiyorum. Yani bizde bir laf vardır, bilmiyorum, e, eğer yanlış değilsem, e, süt içtim dilim yandı ayr yoğurdu, yoksa ayran içti dilim yandı yoğurdu üfleyerek mi yiyorum? Öyle bir söz var. Siz de aynen bunun üzerinde durun. Türkiye'yi bilemem arkadaşlar. Ben burası hakkında, ya daha doğrusu ben yani Avrupa hakkında konuşuyorum. Türkiye'deki firmaları ben bir şey demiyorum. Onlar tabii bu konuşmalarımın dışındadır. Ve Avrupa'da da dediğim gibi sağlam şirketler var ise vardır muhakkak e, firmalar. Onlar da bu söylediklerimin dışındadır. Ben bunların içinde bulunan bu yüzde doksan beşlik orana söylüyorum. Bunları kötülüyorum. Hatta kötülemiyorum. Yazıklar olsun diyorum onlara ki işte böyle ne umutlarla yurt dışında, yani Türkiye'den yurt dışına gelenler e, hangi hayallerle buraya geliyorlar? İşte böyle hayalleri alt üst oluyor.
Hatta geçen de bir arkadaşı tanıdım. Yeni Türkiye'den gelmiş tır şoförü. O da bizim şirkete sürüyor ama e, taşeron. Yani taşeron firmanın e, şoförü. E, Türk firma bir şekilde getirmişler buraya. Çocuğu çalıştırıyor şoförü. Hem zaten doğru düz para vermiyor. Bir de bir tane külüstür arabasını artık ahırda mahırda bir yerde, tarlada bir yerde bırakmış herhalde, yıllardır kimse almıyor. Eski püskü bilmem kaç model bir arabayı da arkadaşa geçirmiş. E, yüklü bir fiyattan. Normal piyasası beş ise işte yirmiden vermiş. Örnek tabii bir rakamdır. E, bir de geçen işte dert yandı arkadaş bana, tanıştık. E, işte kaç zamandır, bir ay iki aydır işte arabası tamirhanede bir türlü çıkaramamış. Bir yerden yapınca diğer yeri bozuluyormuş. Gibi gibi gibi. Yani bir o paranın, o arabanın rakamı kadar da rakam da tamire vermiş. Kimden aldım? İşte patrondan aldım dedi. Yani daha doğrusu patron bir şekilde bir yerden getirmiş. E dedim işte bizim insanlarımız böyledir. Halbuki yabancı bir şirket olsa sana kesinlikle istersen yürüyerek git gel, adamın umurunda değil. E, ne aracı olur ne de sana bir <laughs> araba getirir verir. Büyük şirketler vardır. Araç verir tabii ki elemanlarına. Ama adamlar sıfır araba getirip veriyor. E, her şey onlara ait. Araba da onlara ait zaten. Mazotu olsun, yak, yani yakıtı olsun, e, sigortası olsun, e, vergisi olsun. Her şey firma ödüyor. Sen sadece o işe gidip gelmen için kullanıyorsun. Ama yoksa ben sana araba alayım, satayım, sana vereyim şu kadar fiyattan, eski püskü. O yüzden her yönüyle yabancı şirketler kesinlikle yani ne hakkını yediriyorlar ne de hakkını yiyorlar. Dürüst yani adamlar. İnşallah kimsenin başına gelmez. İnşallah kimse böyle bir sıkıntı çekmez. Özellikle hani burada olanlar yine bir şekilde, yani ne güzel bir manzara ya. Baksana adamlar yemyeşil her taraf. Hep buraya buğday mı ekiyorlar artık, ne ekiyorlarsa bilmiyorum. Tertemiz mis gibi. Nerede kalmıştık?
Demek istediğim uzun lafın kısası, öyle planları olan arkadaşlar buraya geldiğinde dediğim gibi kesinlikle Türk firmalarına yanaşmasınlar. He, bir de şunu diyordum işte. Yani şimdi burada yaşayanlar o darbeyi alsa bile, yani maaşlarını alamasalar veyahut da herhangi bir olaydan dolayı işte bir darbe yediği zaman dahi adamlar buradan olduğu için en azından ailesinden, işte arkadaşlarından, eşinden, dostundan veyahut da başka bir işe girip tekrar bir şekilde maddi olaraktan kendini düzeltebilir. Ama e, Türkiye'den buraya gelenler, buraya yerleşenler, bu e, hayallerle buraya gelenler böyle bir darbe yedi mi adam e, tabii uzun bir süre kendine gelemiyor. O yüzden de bu emeklere de tabii yazık günahtır. İnsanlara da yazık günahtır. Kimsenin ahını da almamak lazım bu konuda. Vallahi durum bu. Bilmiyorum tabii ne kadar izleyen olur, ne kadar dinleyen olur. Bu kadar çok uyarı olmasına rağmen de yine her zaman gördüğümüz, her zaman duyduğumuz e, olaylar. E, yine de herkes bir şekilde dikkat etsin. Daha fazla bu oyunlara gelmeyelim. Türk şirketlerinden mümkün mertebe uzak duralım. Temiz, dürüst olan firmaları bu işin içine de katmıyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Evet. Bugünü de bitirdik. Havalar kararmaya başladı. Bir de buraya gelince insanlar çok büyük bir beklenti içerisine giriyor. Yani Türkiye'de işte üç beş tane kendini bilmez çom ağzı diyelim yani. Kişiler gelip orada bir şeyler anlatıyorlar. Yok işte şu kadar para kazanıyorsun, yok bu kadar para kazanıyorsun. İşte o insanlar da hesabını bir yapıyor. Allah diyor, tamam diyor, ben bunu burada kazanırsam üç ayda, beş ayda, bir senede, iki senede her neyse şu kadar bir birikim yaparım. Ama tabii her şey öyle basit değil. Muhakkak Türkiye'ye nazaran e, daha iyidir.
Ee, çalışmak lazım. Damlaya damlaya o zaman göl oluyor. Ama öyle hani büyük hayaller kurup da kimse üç beş senede milyoner olacağım hesabına girmesin. Öyle bir kaide yok. Çalışıyorsun, çalışın hakkını alıyorsun, öyle diyeyim yani. Zaten hatta bir ara belki de şöyle Almanya'da tır şoförü olarak çalışan şoförlerin aylıkları nedir? En azından bu konu üzerinden bilgi verebilirim. Ee, bir dahaki videoda öyle yapayım o zaman. Önümüzdeki video öyle olsun. Tam tamamıyla net olaraktan işine göre bir tır şoförü ne kadar maaş kazanıyor? Ben o videoda hatta şöyle yapayım. Tam olaraktan rakam dahi vereceğim. Yani böyle çalışan bir tır şoförü bu kadar kazanır. Şöyle çalışan bir tır şoförü bu kadar kazanır. O şekilde çalışan bir tır şoförü de şu kadar kazanır. Yani tabii değişiyor. Gittiğin yola göre, çalıştığın şirkete göre, e, branşa göre maaşlar değişiyor. Ben öyle rakamsal direkt ben vereyim ki akıllarda fazla soru işareti kalmasın. Ama kendi maaşımı söylemem. <laughs> Onu da söyleyeyim. Çünkü ben değişik çalışıyorum. Benimki götürüyor işi yani. Ben değişik çalışıyorum. O yüzden tam net maaş bende olmuyor. Bazen düşük, bazen yüksek oluyor. Çalışmama bağlı. Evet. Valla bu. Şimdilik ben videoma burada son veriyorum. İnşallah haftaya da videoyu yapacağım ve hafta sonuna paylaşırım. Dediğim gibi Almanya'da tır şoförü maaşları tam olaraktan ne kadar? Hadi bakalım. O zaman hepiniz kendinize iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet olun. Haftaya görüşmek üzere inşallah. Bay bay.